Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir de bir tane, bu neydi? <laughs> Arkadaşlar bu bir çok amaçlı dolap. Şimdi gördüğünüz gibi kardeşim burada, kedim burada. Arkadaşlar hadi gelin videoya geçelim. Yiğit, çaç, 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 çaç. Arkadaşlar hemen keselim. Bence böyle açmayalım. Heh, evet. Açtık. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Şurada da naylon var. Ve gördüğünüz gibi. Ve bu kadar uzunlukta olacak. Çok, çok amaçlı dolap. İki çekmeceli, içi iki dolaplı. Arkadaşlar bu gövde, bu çekmece, bu kedinin maması, bu da e, dolap. <laughs> Arkadaşlar burada içinden çıkan malzemeler var. Yani içine dolabına şey koyarsın, edersin. En onlardan. Arkadaşlar ayaklarını İsmail'den yaptık. Ben ne diyorum? Arkadaşlar böyle hemen sıkılıyor gördüğünüz gibi. Yani kolay, en kolaylarından biri. Ama ben yaptım. Yani şunu da hemen yapayım. Yani bak şurada çivi var, burada çivi çivi. Takılmıyor. Niye takılmıyor? Tamam arkadaşlar taktım. <laughs> İsmail sen dengede mi duruyorsun? Arkadaşlar bir önceki videomuzdaki gibi hemen takıp size gösteriyorum. Arkadaşlar bunları buralara taktık. Şunlara. Bunu da bunun altına takacağız. Yani şuralara. Arkadaşlar hemen takın.
Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz gibi yaptık çekmeceyi. Yani böyle iç genişliği güzel yani. Böyle çok kullanışlı derken yani buraya makarna, buraya pilav, buraya fasulye veya buraya çöp, buraya atlet gibi şeyler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten böyle. Her yerde arkadaşlar kullanılabilir, adı üstünde çok amaçlı. Mutfakta kullanılabilir, dediğim gibi fasulye falan. Çocuk odasında kullanılabilir, kalemlik falan veya banyoda süngerinize ve benzeri şeyleri. Ve arkadaşlar hemen geçelim. Arkadaşlar dört tane ayağını yaptık altlarına, yani kısaca. Bir de arkadaşlar böyle iki tane çekmece yaptık. Gövdesine geldik. Gövdesini de hemen yapalım. Arkadaşlar kulpları kapaklarını takacağız, yani böyle böyle çekiştirmek için. Ve arkadaşlar buradaki gibi gördüğünüz gibi çok güzel oldu. İçinden sizi görebiliyorum. Hatta öbür tarafa geçeyim hemen. Merhaba merhaba, televizyona çıkmışsınız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi dolabın arka tarafını da çaktık. Şimdi arkadaşlar öndeki dolaplar kaldı, yani bunlar. Ve arkadaşlar hemen onu da yapalım. Arkadaşlar eğer sizde de bundan almışsanız en kolay yolu böyle bir tane yüksek sandalyeyi alıp bacaklarını geçirmek. Yoksa arkadaşlar çok zor oluyor, eğiliyorsunuz, yapıyorsunuz, ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunu düz edelim ve size gösterelim. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi içi geniş. Buradan arkadaşlar nokta gibi şeyler var. Buraya batırıyorsunuz şu parçamızı. Ve arkadaşlar şu parçayı da buraya batırdığınızda yani iki bölmeli oluyor. Yani buraya diyelim ki şu alttaki çekmeceye tişörtleri koydunuz. Buraya ne de mutfak için şeyleri, sonra da banyo için buraya eşyaları. Yani üç günde bir yerde kullanmak için yani adamlar bölme de yapmış. Arkadaşlar buraya raf geçecek. Buraya ise çekmece, yani burada çekmecelerimiz. Ve arkadaşlar yani buraya daha fazla alan için böyle raf takıyoruz. Yani daha fazla değişik şeyler koymak için raf takılıyor. Ve arkadaşlar hemen öbür yerimize de geçelim. Arkadaşlar dolabımız bitti. Burada arkadaşlar alt çekmecemiz var. İçine eşyalarımızı yerleştirdik. Burada arkadaşlar üst dolabımız var. Burada arkadaşlar rafını taktık. Kendisinde vardı.
Arkadaşlar bu bir önceki yaptığımız masa sandalye. Arkadaşlar bu üstüne puf yerleştirdik. Arkadaşlar şimdi kendi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.